T F F ikinci Lig Beyaz Grubun otuz birinci haftasında Karatay Termal bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor evinde Kırklarelispor'u ağırlıyor. Ve karşılaşma başladı. Ahmet Sabri Fener uzun gönderdi. Mustafa Apardı göğsüyle indirdi. Şimdi kaleciyle karşı karşıya ani bir atak şansı. Kaleci ayak koyuyor. Çok net bir pozisyon. Şimdi tekrarını izliyoruz. Maçın ilk dakikasında gole çok yaklaşıyor bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor. Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut da karşılaşmayı takip ediyor. Yine Konyaspor Yönetim Kurulu neredeyse tam kadro bu müsabakada. Şimdi Adem Eren Kabak bıraktı sol tarafına. Salim Eğik gerilerden şut dışarıya çıkıyor. Teknik direktör Ender Tıraş çok heyecanlı, oyuncularına sakin olun diyor. Ve işte yeşil beyazlı taraftarlar bu karşılaşmada yavru kartalları yalnız bırakmıyor. Enes İslam bıraktı pasını sağ kanatta. Şimdi orta geliyor içeriye. Kaleci Ahmet Sabri. İkinci müdahale dışarıda. Emre Balki tekrar şutunu gönderiyor. Kaleci Ahmet Sabri iki hamlede topu kontrol etti. Sol kanattan yükleniyor Kırklarelispor. Berat Ali Genç şimdi bıraktı o noktada. Emre Balki bir trivela orta geliyor. Kalede Ahmet Sabri çıktı ve aldı topu. Sağ kanattan geliyor Kırklarelispor. Yaser Hacı Mustafaoğlu topu ağlara gönderdi. Geçmiş dönemde de yine Anadolu Selçukspor forması giyen Trabzonlu oyuncu eski takımına karşı gol sevinci yaşıyor. Kırklarelispor takımında büyük sevinç. Şimdi yeşil beyazlar geliyor. Kafalardan seken top dışarıda. Şimdi İslam geliyor topun üzerine. İslam doğrudan kaleci Ahmet Sabri'nin üzerinde. Şimdi bir duran top organizasyonu izleyeceğiz. Salim Eğik gönderiyor ama doğrudan dışarıya. Ve karşılaşmada ikinci yarı başladı. Şimdi savunma arkasına gönderilen top İslam. İslam'ın önüne doğru İslam sıyrıldı kaleci Ahmet Sabri'den. Ahmet Önay girdi araya. Topu dışarıya gönderdi. İşte pozisyonun tekrarı. Çok kritik bir müdahale Ahmet Önay'dan. Şimdi Yavru Kartallar duran topu gönderdi. Kafalardan seken top kalede Mehmet Çimpir. Tekrar bu pozisyon devam edecek Candemir. Ama savunma girdi araya, tekrar izliyoruz. Candemir böyle müdahale etti. Kademe çok dikkatli ve bu pozisyondan da sonuç alamıyor. Ve işte Başkan Zahir Renklibay heyecandan tribünün son bölümüne kadar gitti. Şimdi Mehmet Ali Büyüksayar. Mehmet Ali aktardı pasını Adem Eren. Şimdi bıraktı Hacı Ömer doğru. Savunmadan dönüyor bu top. Şimdi gerilerden bir şut dışarıya, doğrudan dışarıya çıkıyor. Teknik direktör Ender Tıraş çok heyecanlı. Mehmet Ali Büyüksayar sol kanattan yükleniyor Yavru Kartallar. Mehmet Ali aktardı pasını. Güzel bir düşünce orada Mustafa Apartı'dan ama pası geçmiyor. Şimdi Kırklarelispor takımı atakta Berat Ali Genç. Vuracak gibi yaptı, düşürdü savunmayı. Şutunu da çekti. Topu ağlara gönderdi.
Konuk Kırklarelispor takımı iki sıfırlık üstünlüğü ele alıyor. İşte golün tekrarı, Berat Ali Genç, altmış birinci dakika. Evet, golden sonra bir tartışma var. Teknik direktör Ender Tıraş yine sarı kart görüyor. Ve yardımcısı Serhan Baki ikinci sarı karttan kırmızı kart görüyor. Güray Gazioğlu yapıyor içeriye ortasını. Kimse dokunamadı. Doğrudan dışarıda. İşte pozisyonun tekrarı. Kar yağışı etkili olmaya başladı. Yeşil zeminde başlayan maç beyaz zeminde devam ediyor. Harun Özcan dönme çabasında, Harun çekiyor şutunu. Kalede Ahmet Sabri çok dikkatli. Savunma arkasına gönderilen bir top. İslam Ahmet Önay, çok güzel bir müdahale. Ve karşılaşmada son düdük geliyor. Karatay Termal bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor sıfır, Kırklarelispor iki karşılaşmanın sonucu.